Herkese merhaba, ben Alp Ozan Bozkurt. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Bugün sizlerle sunum yapma becerisi ve sunum teknikleri konusunda bilgilendirici bir sohbet videosu çekeceğiz. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Öyleyse konuya geçelim. İster okulda, ister işte, isterse başka bir yerde olsun, insanların karşısına geçerek sunum yapmak hayatın gerçekleri arasındadır. İşte bu durumlarda seçeceğiniz konuyu veyahut size sunmanız için seçilen konuyu çok iyi tahlil etmeniz, onu yakından tanımanız gerekiyor. İster siz seçmiş olun, ister size görev olarak verilen bir konu olsun, önceliğiniz konuyu iyi tanımak ve anlamlandırmak olmalıdır. Bu aşama oldukça önemlidir. Seçmiş olduğunuz ya da görevlendirildiğiniz konunuz sizinle özdeşleşmelidir. Diyelim ki size sunum için bir konu belirlendi veyahut seçmeniz istendi ve seçiminizi yaptınız. Konunuz belli olduktan sonra çeşitli kaynaklar yardımıyla öncelikle birçok kişinin aşina olduğu bilgileri bularak bunları kendi çalışmanıza uygun biçimde değerlendirmeniz gerekmekte. Bunu yapmak sunumun ilerleyen safhalarında ayrıntılandırma ve detaylandırma işlemlerini oldukça hızlandıracak ve kolaylaştıracaktır. Ayrıca seyircilerin konu hakkında bir öngörü oluşturmasında yardımcı olacaktır. Araştırması yapılan konunun kolaylıkla sunuma çevrilebilmesi için araştırma yolunun belirli ve sıralı olması önemlidir. Araştırdığınız konu her ne ise, eğer önem sırasına göre dizilebiliyor ise önem sırasına göre, eğer bu mümkün değilse sunumu yapacak olan kişinin inisiyatifine bağlı olarak kendi sıralamasına göre bir sıraya dizilmesi oldukça önemlidir. Bunu yapmaktaki neden, sunumu yapacak olan kişinin anlatımını akıcı ve anlaşılır bir şekilde idame ettirmesidir. Böylelikle sunumu takip edenlerin dikkatinin sunum boyunca orada olması sağlanabilir.
Araştırması yapılan konunun kolaylıkla sunuma çevrilebilmesi için araştırma yolunun belirli ve sıralı olması önemlidir. Araştırdığınız konu her neyse, eğer önem sırasına göre dizilebiliyor ise önem sırasına göre, eğer bu mümkün değilse sunumu yapacak olan kişinin inisiyatifine bağlı olarak kendi sıralamasına göre bir sıraya dizilmesi oldukça önemlidir. Bunu yapmaktaki neden, sunumu yapacak olan kişinin anlatımını akıcı ve anlaşılır bir şekilde idame ettirmesidir. Böylelikle sunumu takip edenlerin dikkatinin sunum boyunca orada olması sağlanabilir. Bir önceki maddede konuların sıraya dizilmesinin seyircilerin sunumu daha anlaşılır bir biçimde takip etmesinin kolay olacağından bahsetmiştik. Bu sıralamayı yapmak sunumu sunacak olan kişi için de oldukça pozitif bir durumdur. Sunumu yapacak olan kişi bu sıralamaya sadık kalarak hem sunum öncesi gözden geçirme durumunda sıkıntı yaşamayacak hem de sunumu yaparken daha akıcı ve akılda kalıcı bir biçimde sunumunu gerçekleştirecektir. Daha önceden seçilen, gerekli araştırmaları ve tetkikleri yapılan konunun sunuma hazır ve takip edenler için kolaylıkla akılda kalıcı olabilmesi adına sunumu, gerek kısa cümlelerle, gerekse şekil, grafik ve benzeri gibi destekleyici unsurlarla, slide, rapor ve benzeri biçimde sunumu takip edecek topluluğa meta biçiminde gösterebilmek oldukça kritik ve önemlidir. Sunumu yapılacak olan konunun içeriğinde bulunan gerek gerçek hayatta, gerekse de düşünce dünyasında olan örnek, argüman ve benzeri gibi çeşitlilikler ile sunumu daha ilginç ve dikkat çekici bir hale getirebilmek önemlidir. Sunumun seyirciyle olan bağını güçlendirebilecek olan bu tarz hareketler sunumu ön planda tutar. Sunum yapacağımız konuya hakim olmak sunum esnasında bize önemli bir avantaj sağlar. Sunumun konusunu iyi bilmek, o konuyla alakalı konuşurken duraksamadan bir adım sonrasını tahmin edebilecek şekilde konuşabilmek hem özgüvenin artması açısından hem de sunumu dinleyenlerin dikkatini sunumda tutabilmek adına önemli bir konudur. Sunumdan bağımsız bir şekilde konuyla alakalı şaşırtıcı küçük bilgilerin araya sıkıştırılması her zaman destekleyici bir unsur olarak kabul edilmiştir.
Sunum yaparken bekleme yapmak, asalak sesler çıkarmak ya da tedirgin gözükmek gibi hareketler karşıdaki izleyicinin dikkatini bozarak sunumdan kopmasına ve konsantrasyon bozulmasına neden olabilir. İzleyiciler karşısında kendinden emin, rahat ve konuya hakim kimseler tarafından bilgilendirilmek isteyecektir. Bu yüzden herhangi bir konu hakkında sunum yaparken heyecanlansanız da bunu belli etmeden kendinize güvenerek ve rahat bir biçimde sunum yapmak sizi bir adım öne taşıyacaktır. Sunum sırasında ara sıra seyircilerle iletişimde olmak aslında sunumu sunan kişi açısından zengin ve rahatlatıcı bir hale getirebilir. Bu yüzden sunum sırasında soru sorulmasından tedirginlik duymamak gerekir. Daha önce araştırılan bir konu olduğundan dolayı bilgilerin hafızada taze ve kullanıma hazır oluşu herhangi bir soru esnasında sizleri güçlü ve kendinden emin bir hale getirecektir. Sunum yapılırken mutlak suretle olabildiği kadar seyircilerle yüz yüze bir şekilde devam ettirmek oldukça önemli. Sunum içinde veyahut sunumun sonlarına doğru kontakta bulunduğunuz seyircilerden gelen ilk jest ve mimikleri tahlil edebilmek sizin sunumunuzla alakalı kendinizce bir tahlil yapmanızı sağlayacaktır. Sunumu sonlandırdığınız dakikalarda seyircilerden sunumla ilgili görüş, düşünce veya varsa soruların alınması sunumu interaktif bir biçimde sonlandırırken, sizin bilgilerinize ek bilgiler ya da anlaşılmayan noktalarla alakalı yapmanız gereken açıklamaların açığa çıkması adına oldukça gerekli ve zaruridir. Sunum başlamadan önce sunuma dair kitapçık, dosya veya grafik sayfaları gibi eklentilerin sunumu takip eden kişiler tarafından incelenebilmesi için mümkünse bulundukları masaya getirilmesi ve sunum esnasında yakinen onlarla ilgilenilmesi sunumu izleyenler için daha faydalı bir şekle getirirken sunumu yapan kişi için de daha rahat ve sakin kalabilmesi adına oldukça önemli ve gereklidir.